Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte agalarla doksan dokuz Night oynuyoruz arkadaşlar. Alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi yanımda Ömer Facia ve Hileli Sabun var. Yani Ahmet var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bence artık Ahmet'e hileli sabun diyemeyeceğim çünkü artık hile kullanamıyor galiba. Neyse. He. Ee, şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyunda zaten hayatta kalma oyunu biliyoruz zaten. Ben de uzun zamandır video çekmiyordum çünkü video fikri bulamıyordum uzun zamandan beri. Ve arkadaşlar Ersobaba geri döndü ve video çekmeye devam ediyor. iki üç gündür yoktum ve geri döndüm abi. Oyunumuza başladık abi. Ee, doksan dokuz gece çekmedim hiç Ee, YouTube kanalımda ve ben de bir doksan dokuz gece video gelmesini istedim. O iki dakikada kömürü nereden buldun? Şöyle haritamızı yapınız. Tamam, bu böyle dursun abi. E şimdi şunları al. Tavşan ayağı çıkar belki. Tamam, bu benim abi. Hayır. Ne hilesi lan? Hayır, olmaz. Kusura bakma ama videodayım yani. Hile kullanmak yok. A- adam gibi oyna işte, Allah Allah. Hile hurda yok abi. Adam gibi oynayacaksın abi oyunu. Kusura bakma ama yani e, hileye müsaade edemem, video çekiyorum. Video çekiyorum abi, hileye müsaade edemem yani. Şimdi kurt kürkü bulacağım. E, cana dikkat edelim abi, bizi mıhlamasınlar. E, bizimkiler ateşi e, yerlendiriyor. E, körüklüyor. E, sandık buldum, aç abi. Oğlum bak tavşan ayağımı almayın, bak bozuşuruz. E, kurt kürkü falan fistan bulacağım. E, şu kurtları keselim abi belki. E, kurt kürkü çıkar. Senin ananız. Kaç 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 abi kaç. Keseceğim lan seni, bekle gel.
Ne oluyor lan? Heh, geldim abi. E, gene babaannem var abi. Bir sonraki, bir önceki videolardan birinde de babaannem konuşuyordu. Babaannem birazcık videomu bok edebiliyor. Oo tamam, kurt kürkü de buldum, harikayız. Okeyiz abi, kurt kürküyle tavşan ayağım oldu. Tamam, şunları yiye yiye gideceğim, aç kalmayalım. Ee, bunu da alalım abi. Okey abi, birçok şey bulduk. Ee, neler varmış burada? Oğlum insan bari bir şeyi yani şu tezgahı mezgahı falan yani geliştir abi, bir bok geliştirmemişsiniz ha. Mesela ağaç maaç keselim. Ee, kürk tüccar geldi, bir dakika. Benim şu şeylerimi satayım, tamam abi, benim şeyleri bir satalım yani. Ee, şu elemana bir şeyler vereceğim, bana bir şey versin o da. Ee, çuval alalım bir tane. Kurt kürkünü al abi, şunu da. Ne alsam bir tane de baltayı siktir et, mızrak alacağım. Ee, belki alfa malfa keserim. Ahmet öldü abi. Ahmet. Doors videosu da erken ölüyor zaten bu çocuk. Ha, bandaj var diyor abi. Sağ ol, bende de var yani. Birader amma ele veriyorsun kendini. Ey. Bir dakika. Lan iki tane alfa var. Abi kaç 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 kaç. Al, Allah cezanı versin, al. Alfa kurt var. E, alfa kurtlar var diyecektin galiba. Ömer o sen, Ömer onlar sende. Ömer al şunları. Al şunları başımdan. He. Bak kürk bulursan benimdir he. Başka bir yok mu lan? Dur dur dur. Nerelere gelmişsin oğlum yani. Seni kesmezsem içim rahat etmez abi benim. Seni kesmezsem içim rahat etmez yani.
Galiba kültist kamp kampından geliyor Ahmet. Kürk çıkar, kürk çıkar. Ya sikeceğim yani. Ya siktir git ya, bundan çıkmadı. Ee, bir tane daha var, tamam bunu alacağım. Bu normal kurt abi, bana alfa lazım. Alacağım. Lan arkamda öldür öl. Oo ölüyordum neyse. Ee, tamam bu kadar yeter abi, öleceğim yoksa. Bizimkiler tezgah geliştirmiş bu arada. Uy. E, tıkın abi. E, neler varmış başka? Ne abi alalım, ne alalım? E, yatak lazım abi, yatak yapalım. E, günler çabuk geçsin. Şöyle yatağımızı koyalım abi. Şunu da yemeyeceğim. Nerede o it, geyik bozuntusun? İt boğan geyik bozuntusu ya. Geyik var abi. Velet mi kurtarsam lan acaba? Onun bunun veledini kurtarayım bari. Alfa kürkü bulamadım ya. Veledi onlar kurtarsın. Ben e, alfa kür alfa kürkü arayacağım ben. Neyse bir yandan yani metal metal falan bulalım. Bizimkiler tezgah geliştiriyor. Başka ne yapabiliriz abi? Kadranı yapmışlar. Ee, onu bunu yapmışlar. Benim yapacağım bir şey kalmadı abi. Ee, ne yaptınız abi başka? Tamam. Ee, yiyecek sıkıntımız yok şimdilik. Tamam abi. Ee, veledi kurtarır bunlar. Ee, bizim agalar veledi kurtarır. Ben şey yani direkt. O. Ee, burada Bet'in mağarası var abi. Yarasa var burada bilmeyenler için. Yarasa yaratığı var. Ee, ona girer miyim bilmiyorum daha. Cyborg silahımı. O mermi buldum. Öldürme. O zırh buldum. Tamam. Ya Ahmet, Ahmet ya. Ahmet çıktı abi gene. Ömer'le kaldık abi gene. E, çocuk zaten ölmüş galiba. Evet ölmüş zaten çocuk. Yapacak bir şey yok zaten. Çocuk ölmüş. Ölüyor zaten o hep.
Yok. Ee, ben zaten kullandım yani kurt kürküyle tavşan ayağını. Aramıyorum o yüzden. Bu paket maket toplayalım lan bari. Boş duracağımıza. Hmm, e, mermi falan çıkıyor zaten içinden yani. Güzel şeyler çıkıyor paketlerden. Oo, bandaj buldum, tamam. Oo, bir sürü paketler bayağı iyiymiş yalnız. E, benzin. E, tamam gideri var. E, Ömer Veledi kurtarmış bu arada. O kek yerim. Yerim. O bir tane daha kek. Bunu da yerim. Evlerin olması tatlış olmuş. E, bunları topla. Bunlar e, süslen, süsleme falan işte ya. Dekor. Bir tane daha hediye var abi. Bunu da açalım. Bu kutudan ne çıkacak abi? Oo, fil var.
Ouch!
E, şu paketten e, f, e, f, değil mi?
Ouch!
Ha bak, saldırmayın lütfen bana. E, bir tane daha kek çıktı abi. Abi yeter, götüm kırıldı ama. Düşe düşe götüm kırıldı abi. O şurada elf var abi, elfin yanına gitsem. Elfleri kurtarırsak bize güzel şeyler veriyor yani. Ve onlar bana yani bayağı karlı yani. Ve keki erkek bir yanın canımız neyse. Ee, neyse ve o sandıklar ersap elfin olduğu yere gideceğim abi. Belki Ömer elfi kurtarmış yani bana hediyeden bir şey düşer. Aa yokmuş lan. Ha bak, düşme düşme. Baykuş falan gelirse sıkıntı, baykuş hızlı koşuyor. O ev var, şu evi bir e, yoklayalım. Ahmet hemen gidiyorsun zaten. Bari şarja takıp oyna ya. Hep beni videomda yalnız bırakıyor ya. Harcanınca gidiyorsun abi, olmuyor böyle ya, biraz bekle yani. Neyse sandık bulduk. Sandığımızdan ne çıkacak? E, medkit.
Hmm, başka bir şey yok burada. Burada ne varmış? Oo, bugün baskın olacak abi. Bugün raid olacak bir tane. Ve içeride bir sürü para buldum. Bana da bırak lan biraz. Heh, şu sandığı alacağım abi. Lan oğlum çekil. Sandığı açacağım, çekil. Heh, bu ne abi? Hmm, siktir et. Bitki, bitki tohumuymuş. Ya adama çıkan şeye bak, bana çıkan şeye bak. Bana bombok şey çıktı ya. Al şunu al. Yer kalmadı, al. Ben alfa bulacağım abi. Sen ne yapıyorsan yap şimdilik. Tamam, alfa buldum. Lan çık artık, çık. Aa çıktı işte bu, tamam. Ee, güzel abi, alfa kürkünü de elde ettik sonunda. Alfa kurt kürkü buldum. Bunda zaten dev çuval falan alırım kendime. E şimdi sıradaki hedefim ayı kürkü abi. Ayı kürkü bulacağım. Hiç ayı kürkü takaslamadım he şu oyunda. Takaslayamadım abi. E, bulmuştum ama yani hep paravan yani abi. Bulmuştum, paravan oluyordu hep. Ayı görmüştüm buralarda bir yerde. O ayıyı belki o ayıyı avlarım ama yani biraz güç yani. Anamı sonra o ayı benim anamı belleyebilir. Bakacağız abi, ayıyla kapışacağım. Ayıyla yüz yüze gelmeye çalışacağım. Allah'ın hayvanı yani. Bunlar normal kurt abi. Ee, alfa kurta gerek kalmadı. Kürkünü aldık abi. Ya bak buralarda bir yerde ayı gördüğüme yemin edebilirim. Neredesin lan? Kalıplı hayvan. Hello. Anybody in here?
I need the... Neydi o? He, I need the bear skin. Bakın abi, az da olsa İngilizcemiz var bizim. O yukarı çık. Yukarıda belki güzel şeyler bulurum. Benzin tamam. Ee, zırh var. Ömer'in zırhı var mıydı lan? Götürüm yok sonra. İçeride o altın sandık buldum. Harika. Bakalım bu sandıkta ne verecek bize. Güzel bir şey var. Oo, silah tamam. Ee, silahım oldu. Bak ayı avlayabilirim bununla bak. Ya da vardır ya, görmüştüm üstünde galiba. Bir daha bir. Ne varmış bakalım. Oo, güçlü fener buldum, harika. Bu mağara bölümü kapalı. Ya abi ben ayı kürk ayı istiyorum abi ben ya. Niye ayı yok? Aa. Aa, ayı boğan buldum. Kalıplı ayı boğanım benim, gel. Allah geliyor. Un ne abi, çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Hayır, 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 hayır. A- abi Ayboğan abi şaka. A- abi Ayboğan abi, Ayboğan abi git. Üstüme gelme, bana dokunma sakın. Kürk çıkmadı zaten. Abi, e, ben yokken Ömer ne yaptı acaba abi? Onu merak ediyorum. O açık barı bayağı gitmiş abi. Benim bir şeyler mezlemem lazım gidip. Gidip bir şeyler mezlemem lazım benim. Oo, bir sürü parça bulmuş bizim Ömer. Ya ben de bir sürü şey buldum. Heh. Tamam, alfa kürkümü almamışlar, tamam. Ya abi şunları acıkmışım. O tüccar da gelmiş şansıma. Sat abi şunu. Dev çuval alacağım bir tane. İkinci level çuval aldım. Aga diyor. He, ne oldu? O pilerin nasıl yani? Tamam, silah, tabanca. Oha.
O hediye var. Ya, o bak şu sarı paketlere gidelim, be- belki bana da O P şeyler çıkar. Şeyler gelmesin artık ya. Yani geldi. Oo, potion mızrak geldi, harika. Tamam abi, zehir mızrağı bak bana da güzel bir şey geldi. O al abi şunu da. Bu ne? Burada. Oo, lav çuvalı. Ama benim çuvalım zaten upgrade'li. Bizim Ömer bir veled daha kurtarmış bu arada. He. He, zehir tüf tüfü. Zehirli tüf tüf abi bu da. Ee, şunları al abi. Lan abi tuzağı görmemişim. Uzaklara gidip ayı avlamaya devam edeceğim. Karnımı doyurayım bir yandan. O enerji aldım, tamam. Bak abi lütfen bir ayı çıksın karşıma. Ya çıksa da bile lütfen kürkü çıksın. Ya kardeşim. Seni aldım ben. Seni, seninle bir derdim yok. Ne varmış ya? Petrol buldum. Neyse iyi yanar en azından, tamam. Ya ama yeter ama ya. Dur biraz aydınlatayım bari, iyi görürüm. Hadi abi bana bir kalıplı ayboğan lazım. Seni çiğ çiğ yiyeceğim, gel. Aa, alfa kürkü. Neyse kankiye veririz. Kalıplı ayboğan. Kaleye mi? Bir dakika lan, şansıma ayı buldum. Bak senden bir şey bekliyorum artık, hadi. Tamam avlamıyorum. Siktir. Geliyorum abi. Heh tamam, Ömer'i gördüm abi. Ömer. Heh. Al. Al kürk buldum sana. O ne varmış bakalım. Uy, kırmızı sandık. Ne var? Oo, kalkan.
Kalkan çıktı bana abi. Ee, şey, e, SWAT kalkanı. U elmas alırız. Ne çıkışı lan? Aa, buradan çıkabiliyoruz. Uy. Son bir kere ayı bulmayı deneyeceğim abi. Ananı. O geyik burada. Bence gidelim abi artık. Video böyle oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.